Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün pazar günündeyiz. Dün zaten e, Summon videomuzu yayınlamıştık ama ben e, bir piti daha patlatmak istedim. E, hem belki Anora, belki Malvire e, ve RuenHollow için aslında. E, normalde e, Spirit Altar çok yüksek puanlı değil ama yine de hem yani bilmiyorum. RuenHollow almak istedim açıkçası. E, Pitim şu an kaçtı bilmiyorum özellikle. Ancient açmayacağız. E, Iovar ve Erlang Shen banner'ımız var biliyorsunuz. E, bu hesapta belki Iovar'ın e, kopyaları yani Awaken'ları gelse güzel olur ama dediğim gibi bu sene e, en az üç farklı yeni e, Lord karakter gelecek. E, iki tanesi zaten Arbiter ve e, Faction ismini unuttum. Arbiter ve Chaos, Chaos e, Lord'u olacak iki tanesi. Bir tane de yeni faction geldiği zaman gelecek. E, yıl içinde ne zaman gelecekleri belli değil ama sonuçta bunu biliyoruz ve e, Ancient'ları böyle gereksiz diyebileceğimiz, yani Iovar tabii ki gereksiz değil aslında ama e, elimde olan karakterleri olduğu zaman kullanmak istemiyorum. Ben, mesela Cyrus banner'ı gelirse eğer kullan, kullanırım tabii ki. Pit'in bu arada bayağı yakın olması lazım. Yani bir ilk onluda falan bile piti patlayacak olabilir şu an. Tam sayısını bilmiyorum ama dediğim gibi Cyrus falan gelirse belki açılı, açabilirim. Onun dışında bekletmeyi planlıyorum. Şu anlık tabii ki hangi yani be- be- bir banner gelir o zaman açarız. Belli olmaz durumlar. Öyle. Şimdiki dediğim gibi e, burada bir açacağız bakalım. Bir piti görmeye çalışacağız. En son zaten Anora almıştık. Ben ondan sonra günlük görev için bir tane daha onunla açmıştım ama şöyle başlamış olalım. İkinci onlumuz, bir şey almadık. Şöyle devam edelim. Çok erken geldi. Bayağı iyi. kırkıncı samında geldi ha. Haydi. RuenHollow. RuenHollow istiyoruz. Hayırlı. Buna animasyon eklemediniz mi ya? Hayırlı uğurlu olsun. Vallahi çok erken geldi. Bayağı güzel oldu bu. Karakteri denemek istiyordum çünkü. Gear Raid üçte hem video çekmek açısından güzel olacaktı. E, hem de e, Alaura yok zaten. Yani Valara ile falan geçmiştik ama yine de bir Piercer karakteri güzel oldu. Kaç dediğim gibi kırk summon falan açtık herhalde. Bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Birlikte bir alalım şu hemen şuradan. RuenHollow. Karakteri de inceleyecektim bu arada. Daha incelemedim. Neyse. İncelemelik bir şey olmuş oldu en azından. Bir uğraş çıktı.
Skill kristal de basmamız lazım çünkü bayağı puan veriyor. Bir tane skill kristali bu arada altı yüz puan veriyor. altı bin puan alacağız şimdi skill'leri fulllediğimizde Ruan Hollow'un şeyde, War of Fates'te. O anlamda bayağı iyi. Ee, karakterleri işte level'lamak falan puan kasmak açısından bayağı iyi. kırk, kırk altı bin tane dust'ım var ya. Şunlara bir şey yapsınlar. Bu arada e, artık skill kristal basmadığım karakter yok hesapta. E, bütün karakterler olan Legolar, ol- olan epiklerin hepsinde skill'leri full. Skill'leri full olmayan char yok. O yüzden bundan sonra artık daha fazla birikecek elimizde bir de. Rahat rahat basabiliyorum o anlamda. Ne oluyor mu? bin yedi yüz puan falan veriyor. Bunu hangi artifact'i takacağız acaba? Şu anlık dursun bu da. Ne yapıyor bu? Phantom Arrow varmış. Biraz galiba şeye benziyor. Ee, Doktor Van Helsing'e benziyor bu kısmı. üç saniyede bir gerçekleşiyormuş. Def Reduction yüzde yirmi beş mi? Bayağı iyi. yirmi beşlik bir Def Reduction'ı varmış. İnceleyeceğiz zaten. Biraz geç kaldık ama dediğim gibi olsun. Bayağı iyi oldu bu. Kaç puan aldık? Yani yirmi altı bin civarındaymışız. Neredeyse on bin puan aldık. İçimde kaldı. Çok erken çıktı ya. Biraz daha mı açsak? Şimdi pitiye gider. yüz altmış tam denk gelir bir de. Olur mu olur. Açalım ya. Ne olacak ki? Şey var mıydı? Arrival of Heroes var. Burada birinci olur muyuz ki? Biraz zor ama şu an bu yaptığım bu arada çok gereksiz aslında. Ee, bu summonlar özellikle. Spirit Altar yokken özellikle. Anora'mız A iki olur çıkarsa eğer. Hem de exclusive karakter oldu. Ya gerçi bunların e, exclusive bannerların çarpı yirmisi çalışmıyor genelde.
Çünkü daha önce biliyorsunuz mesela e, kendimiz seçtiğimiz exclusive karakterimizi kendimiz seçtiğimiz bannerlarda çok fazla açtıysanız siz de fark etmişsinizdir. Genelde çıkmadı yani. Özellikle bir tane ilk geldiği zaman exclusive karakterimizi kendimiz seçtiğimiz event. Herhalde bir otuz kırk K Summon'la Kigiri'nin kopyalarını alamamışlardı. Mesela Kadir abi bir tane kopya almıştı galiba. yüz K elmasla girmişti o Kigiri'ye. Öyle bir durumu var. Bakalım biz alabileceğiz mi? Güzel, bir tık daha erken geldi yine. yüz on yüz yirmi summon'da falan açtık. Bayağı iyi. Ne geliyor? Kimsin sen? Beatrix geldi. Güzel. Kötü değil. Kötü değil. Bizde olmayan bir şampiyon çıksa olabilir miydi? Yok ya, gayet iyi bu arada. Beatrix de güzel. Tahmin ettiğim gibi Anora gelmedi. Yapıyor bazen böyle oyun. Şöyle alalım hemen. Bunu da yer mi kalmadı?
Serve is not to kneel, but to rise.
Beatrix'imizde A bir yapmış olacağız. Şeyde Matrix'te kullanıyoruz karakteri. O yüzden iyi. Orada hasarımızı arttırır belki. Gerçi A bir ne yapıyordu hatırlamıyorum ama.
But to rise.
Bakalım birlikte.
To serve is not to kneel, but to rise.
Beatrix.
Oh, want me to read you a bedtime story?
Ee, atağını arttıracak. yüzde yirmilik bir atak artışı. Neyse, iş yapar herhalde. Çok etkilemez muhtemelen hasarını ama hasar hasardır diyelim. Bu iyiymiş mesela. Bir tane daha Dream Eater çıkarıyor. Talent'ı aktif olduğunda da yüz yirmi beş şansla iki tane summon çıkarıyormuş. Bayağı iyi aslında A üçü. Skill Kristal daha geldi. Güzel. RuenHollowevent aldık, deneyeceğiz bakalım. Güzel oldu. Ya Selen almıştık ilk başta. Selen aldık. Başka ne aldık? Hatırlamıyorum ki. Ne aldık abi başka? Şuradan almıştık. Selen almışız. Malvira almışız. Bir de Anor aldık zaten. Yani ortalamaya baktığımız zaman aslında kötü değil. Beatrix artı RuenHollow özellikle bugünkü summonlarımız kötü değil. Güzel oldu anlamda. Çok da bir summon harcamadık. yüz yetmiş summon'da iki tane Lego görmüş olduk. O anlamda bayağı iyi. Vine'ımız hala duruyor. yirmi bir tane. Bir Lego daha burada kesin göreceğiz yani aslında. Açmayı istediğimiz zaman o anlamda da iyi. Bakalım. Hayırlısı diyelim. RuenHollow'un tanıtımıyla görüşürüz diyelim o zaman. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.